Bu ne lan? Balgamlı Noel Baba mı olur?
<laughs> Tütünü değiştirmekten oldu.
Ee, otur otur şöyle. Ne getirdin bize?
Artık devir değişti, bir şey yok.
Ee, ne diye geldin o zaman?
Bunca zamandır ben dağıttım, şimdi toplama zamanı bende.
Vallahi kusura bakma kardeş. Ayı zor getiriyor.
Para istemiyorum lan, şunları versen yeter bana.
Ulan bize de Noel Baba'nın alıp götüreni denk düşer zaten.
Oh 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 oh.
Tövbe estağfurullah. Kimsin dayı?
Noel Baba diye bir şey bilmiyor mu lan?
Ulan benim bildiğim iki baba var. Bir Müslüm baba, bir de Şirin baba. Sen daha çok Şirin babaya benziyorsun şu an.
İyi iyi, bilmemene sevindim. Birkaç parça alıp gideceğim.
Bırak lan klavyemi.
E ne alayım o zaman?
Al sana az içilmiş su. Al bir tane de kürdan vereyim. Hadi git dayı, ben yatıyorum. Lambayı kapat lan.
Oh oh oh.
Ona lan destur geri dur. Besmele ile içeri gir zındık.
Emmi tanıdın mı beni?
He tanıdım la. Arif sen mi?
Aynen emmi, ben Arif.
Ulan sen daha emekli olmadın mı?
Primim dolsun diye günlük işlere gidiyorum.
Ee, hediye mi daha diyorsun şimdi?
Yok emmi, Sülün A Ş'de çalışıyorum.
O ne ki lan?
Fakirden alıp zengine dağıtıyorum.
O nasıl bir sistemmiş lan kozalak?
Fakir evlerden alıyorum, Sülün Ayşe'ye veriyorum, o da zenginlere dağıtıyor.
Ulan bu nasıl bir adetmiş böyle? Benim bildiğim zenginlerden alıp fakirlere vermek lazım.
Emmi çok şey derdim de anlayacağım bu duruma beni işte anladın sen. Ah, bu duruma getirenler oldu.
Ulan üç kişi de oynanmıyor ha.
Ne yapak, çağırdık, kimse gelmedi.
Bu saatte kimi bulacağız? Noel Baba'yı mı getireyim?
Allah Allah.
Oh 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 oh.
İyi Noel Baba lafın üstüne gelir. Okey oynayabiliyor mu Noel Baba?
Ha, dördüncü eksik mi?
Eksik.
Hadi bakalım. Ho, ho.
yüz bir ama ha, katlamalı.
Olsun olsun.
Gel şöyle.
Oh, oh, oh.
Lan tanımadığımız adamları niye masamıza alıyorsun?
Lan tanıyorum ben bunu ya. Yılların Noel babası ya.
Oo, ayıp oluyor ama beni tanımayan mı var?
Hocam hadi ya, bacadan düşerken elinden mi kırdın? Yüksek atma, orta az.
Ya hadi anladık çalıyorsun da çuvala niye koyuyorsun? Bir dahaki el oynayamayacağız.
Ha pardon, mesleki alışkanlık.
Baba geyikler çok yapıyor mu ya? Aha. Hop. Biter.
Ulan senin gibi Noel Baba'nın. Açsana oğlum ya, hesap bizde kaldı.
Oho, bende para yok ki, siz davet ettiniz, ben de oturdum.
Ben anlamam, ödeyeceksin kardeş.
Vallahi param yok ya.
Paran yoksa çuvalın da mı yok kardeş? İndir masaya.
<laughs> Ulan bütün servetimi okeyde kaybettim. Ben Sülün Ayşe'ye ne diyeceğim ben şimdi?
Ağlayacaksan oynamayak kardeş. Allah Allah.
Ulan böyle ortağın ağlayan.